Merhaba, ben Fulya Canşen. Aşı dağıtımı ve aşılama süreci hemen hemen her ülkede korona gündeminin birinci maddesi artık. Bu konudaki en hızlı ülke biliyorsunuz İsrail. Tıbbi personel ve 60 yaşın üzerindekilerin aşılanması neredeyse bitti, sıra 55 yaşın üzerindekilere geldi. İsrail hükümetinin amacı Mart ayı sonuna kadar toplumsal bağışıklığa ulaşmak. Tabii bu hedefe ulaşmakta ülke nüfusunun az olmasının payı büyük. Ancak Başbakan Benjamin Netanyahu'nun BioNTech Pfizer'daki ilişkilerini kullanmış olması ve yaptığı akıllıca pazarlığı da yabana atmamak gerekiyor. Netanyahu Pfizer'a istediği kadar aşı alırsa sağlık sistemleriyle ilgili bütün bilgileri paylaşma sözü vermişti. Muhtemelen bugünlerde sözünü tutuyor. Moderna'nın çok miktarda aşı gönderme garantisi vermesinin ardında yatan nedense Amerika ve Avrupa Birliği'nden daha fazla birim fiyatı ödemek istemesi olabilir. İsrail'in hızlı olmasının bir başka nedeni de sağlık sisteminin çok iyi işlemesi. Devlete ait 4 sağlık kasası uzun süredir dijital olanaklardan yararlanıyor. Hepsinin kendine ait ve ayakta tedavi edilen hastaneleri var. Bu da tabii organizasyonu kolaylaştırıyor. Aşılamanın üzerinden 2 haftadan fazla zaman geçti İsrail'de. Enfeksiyon sayılarında gözle görülür bir düşüş kaydediliyor. Mart sonuna kadar İsrail'de 16 yaşın üzerindeki herkes istediği zaman aşı bulabilecek. Netanyahu da bu sayede hakkındaki açılan yolsuzluk davasını unutturup yeniden iktidara gelmeyi planlıyor. İsrail'in eleştirilen bir tavrı var. O da Gazze ve Batı Şeria'da yaşayan 5 milyon Filistin'in aşı sorumluluğunu aynı bölgede yaşayan Yahudi yerleşimciler aşı olurken Oslo Barış Anlaşması'nın 17. maddesine dayanarak üstlenmiyor olması. 17. madde sağlık hizmetlerinden Filistin Özerk Yönetimini sorumlu tutuyor. Filistinliler ise Dünya Sağlık Örgütü'nün yoksul ülkeler için organize ettiği COVAX inisiyatifinin vereceği aşıyı bekliyor. Filistinliler aşıya erişene dek İsraillerin hepsi muhtemelen aşılanmış olacak. Durumu eleştirenler İsrail'i tıbbi apartheid yani ırkçılığa dayalı sağlık politikası gütmekle suçluyorlar. Bu da aşıya siyasetin karıştığını gösteriyor. Aşıya siyaset karışan bir başka ülke de Ukrayna. Siyasi nedenlerle Rus değil Çin aşısını ısmarlayan Ukrayna yönetimi ısmarlarken aşının %70'den fazla etkili olması koşulunu koymuş sözleşmeye. Çin aşısı sadece Türkiye'de %70'den fazla etkili çıktı. Dünya ortalamasıyla bu rakamın altında. Hal böyle olunca Ukrayna aşısız kaldı. Hükümet yöneticileri sorunun Şubat ayında çözülmesini umut ediyorlar. Bu arada Rus aşısına ilk lisans veren Avrupa Birliği ülkesi Macaristan oldu. Aşı tercihleri anlayacağınız uluslararası siyasetin de özetini çıkarıyor.
Aşıyla birlikte İsrail'de vaka sayısı düştü dedik ancak aynı şeyi Avrupa için söylememiz mümkün değil. Diğer Avrupa ülkelerinden çok daha önce aşıya izin verip başlayan İngiltere'de durum yeni yeni stabil olmaya başladı. Korona ile mücadelede son derece başarılı olan İrlanda bile enfeksiyon sayılarını yeni yıla birlikte zirve yaptı. Oysa Ekim ayında sert bir kapanmaya giden İrlanda, Aralık'ta Avrupa Birliği'nin en düşük vaka sayısına sahip ülkelerin başında geliyordu. Bunda İngiltere'deki mutasyona uğramış virüsün ne kadar etkisi var henüz kesin olarak bilinmiyor. Bugüne kadar İrlanda'da 2500'e yakın kişi koronadan ya da koronanın tetiklediği bir hastalıktan hayatını kaybetti. İrlanda'da her 1000 kişiden 5'i test ediliyor ve bunların %20'sinden fazlası pozitif çıkıyor. Karşılaştıracak olursak Danimarka'da mesela her 1000 kişiden 12'si test ediliyor, enfeksiyon oranı %3'ü bulmuyor. Ölüm oranı ise İrlanda'da hala 1 milyonda 2 gibi düşük. Bu rakam İngiltere'de milyonda 14. Salgında mücadelede bir zamanlar örnek gösterilen Portekiz bugünlerde dünya çapında en fazla enfeksiyon artışı yaşanan ülke tahtına oturdu. Portekiz'i İsveç ve Slovenya izliyor. Ölüm oranlarında ise Portekiz İngiltere'den sonra ikinci sırada. Bu konuda Portekiz'i az bir farkla Çek Cumhuriyeti takip ediyor. Portekiz artık başarı değil, başarısızlık örneği olarak gösteriliyor. Portekiz örneği şunu da çok açık bir biçimde gösteriyor. Önce kapanma, sonra enfeksiyon sayısı düşünce ekonomi düzelsin diye açılma, tekrar kapanma, bir daha açılma pek işe yaramıyor. Sanırım Avrupa Birliği yakında ölçü olarak koyduğu insidans rakamlarını değiştirmek zorunda kalacak. Almanya'da Portekiz gibi ülkelerden ders almış olmalı ki hem kapanma süresini uzattı hem de önlemleri sertleştirdi. Bundan böyle vatandaşlar toplu taşım araçlarında veya mağazalarda tıbbi maske takmak zorunda olacaklar. İşverenler ve çalışanlar mümkün olduğu kadar evden çalışmaya öncelik verecek. Okullar henüz açılmadı, buna eyaletler karar verecekler. Eyaletler ayrıca sokağa çıkma yasakları ve seyahat kısıtlamaları gibi önlemler üzerinde tartışıyor. Ancak Almanya salgınla mücadelenin diğer Avrupa Birliği ülkeleriyle koordineli yürütülmesini istiyor. Avrupa Birliği'nden dün gece yarısına kadar süren dijital konferansta bu yönde karar aldı. Şimdilik kapılar kapanmıyor ama riskli bölgeler için seyahat kısıtlamaları öngörülüyor. Avrupa Birliği iki cephede salgınla mücadele ediyor. Virüsü kontrol altına almak ve aşılamayı hızlandırmak. Ancak aşı sürecinin beklenenden çok daha yavaş ilerlediğini görüyoruz. Bunun da iki nedeni var. Aşı tedarikinde yaşanan sorunlar ve organizasyon eksikliği. BioNTech ve Pfizer geçen hafta aşı üretimi ve teslimatının da yavaşlayacağını duyurmuştu hatırlarsınız.
Avrupa Birliği'nin aşı politikası sık sık yavaş işlemenin yanı sıra şeffaf olmamakla da eleştiriliyor. Avrupa Birliği Komisyonu ilaç firmalarıyla yaptığı anlaşmaları Avrupa Parlamentosu'na bir türlü göstermedi mesela. Sonunda parlamento bir araştırma komisyonu kurmakla tehdit etti. Bunun üzerine sözleşmeleri görmek isteyenler için özel ve gizli bir salon tesis edildi. Ancak anlaşmaların kopyalanması da parlamenterlerin bu salona cep telefonuyla girmesi de yasaklandı. En çok merak edilen konu tabii aşı uzun vadede yan etki gösterirse bundan kim sorumlu tutulacak? İlk günlerde Amerikan ilaç devi Pfizer bütün sorumluluğu aşıyı satın alan hükümetlerin üstlenmesinde diretmişti. Ama İngiltere'den farklı olarak Avrupa Birliği tersinde ısrar etti ve sorumluluk paylaşımını sözleşmelere ekletti. Bir başka şikayet konusuysa az aşı ısmarlanmış olması. Avrupalı yetkililer karar verirken tedarik hızını ve fiyatı da hesaba kattılar. Fiyatı nispeten daha düşük olacak İngiliz-İsveç ortaklı AstraZeneca aşısına bu ay sonuna kadar izin verilmesi, dolayısıyla Avrupa Birliği'nin Nisan ayında daha fazla aşıya erişmesi bekleniyor. Aşının yan etkileri de Avrupa'da tartışılan konulardan biri. Norveç mesela yan etkiler ve aşı yüzünden ölümler nedeniyle 80 yaşın üzerindekilere yönelik aşı önerisini değiştirdi. Çünkü aşılar bu yaş grubu için yeterince test edilmedi. Sağlık yetkilileri durumu aşırı hassas kişiler ve çok yaşlılarda temkinli olunmasını öneriyorlar. Avrupa'da sıradan vatandaşlar aşıya erişimin yavaşladığından şikayet ede dursun, zenginler istedikleri zaman hem de istedikleri aşıyı bulabiliyorlar. İngiltere'de mesela bir seçkinler kulübü üyeleri için aşı turizmi başlatmış. Birleşik Arap Emirliği'ni tercih etmişseniz yüzme havuzlu, özel uşağı ve aşçısı olan bir villada kalıyor. Pfizer ya da Sinopharm aşısı olabiliyorsunuz. Hindistan'ı tercih etmişseniz AstraZeneca aşısına erişiyorsunuz. Hindistan vizesi zor geliyorsa bir başka alternatif de Fas'a gitmek. Hintli doktorlar Fas'taki kliniklere aşı tedarik etmekte hiç sıkıntı çekmiyorlar. Hindistan'da bazı şirketler şimdiden Mart ayından itibaren aşıyı serbest piyasaya sunacaklarını açıkladılar. Hem de doz başına 8 dolara. Aşıya siyaset bulaştı dedik ya, belli ki adaletsiz paylaşım ve kar tutkusu çoktan bulaşmış. Maskeyi günlük yaşamımıza sokan korona salgını bir yandan da dünyanın maskesini düşürüyor. Bir dahaki videoya kadar esen kalın.